Para Bulutu'ndan selamlar. Bugünkü konumuz Sermaye Piyasası Kurulu'ndan taze onay alan Zeray Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın halka arzı. Borsa İstanbul'un bu yeni oyuncusunun bütün detaylarını şimdi gelin hep birlikte mercek altına alalım.
Evet, haber taptaze ve artık resmi. Sermaye Piyasası Kurulu Zeray GYO'nun halka arz başvurusuna yeşil ışık yaktı. Bu ne demek? Artık şirketin Borsa İstanbul'a adım atması için önünde hiçbir engel kalmadı demek. Peki bu yeni adım biz yatırımcılar için ne anlama geliyor? Bugünkü yol haritamız oldukça net. Önce şirketi şöyle bir yakından tanıyacağız, sonra halka arzın adeta kimlik kartı olan o kilit rakamlara dalacağız. Belki de en önemlisi toplanacak paranın nereye harcanacağını, şirketin bugünkü finansal fotoğrafını ve yatırım yapmayı düşünenler için kritik notları tek tek masaya yatıracağız. Hazırsanız başlayalım.
İlk durağımız sahneye çıkan bu yeni oyuncu kim? Gelin hep beraber Zeray GYO'nun kim olduğuna, ne iş yaptığına ve bu halka arz noktasına nasıl geldiğine bir bakalım.
Konuya belki o kadar hakim olmayanlar için hızlıca bir hatırlayalım. Halka arz dediğimiz şey bir şirketin kapılarını yeni ortaklara, yani aslında biz yatırımcılara açması demek. Bu sayede şirket ne yapıyor? Büyüme hedefleri için kendine yepyeni, taze bir finansman kaynağı yaratmış oluyor. Şirketin geçmişine baktığımızda çok dikkat çeken bir durum var. Bakın, 2008'de normal bir inşaat firması olarak yola çıkan Zeray, daha bu yıl içinde çok ama çok önemli bir dönüşüm geçirerek bir gayrimenkul yatırım ortaklığına, yani kısaca GYO'ya dönüştü. İşte bu, şirketin bütün yapısını ve hedeflerini değiştiren kritik bir adım. Yani aslında borsaya yepyeni bir kimlikle taze bir GYO olarak giriş yapıyor.
Şimdi gelelim herkesin en çok merak ettiği o meşhur bölüme, rakamlar. Bu halka arzın temel verilerini, yani bir nevi kimlik kartını şöyle bir inceleyelim.
Peki fiyat ne olacak? Halka arzda bir adet hisse için belirlenen sabit fiyat tam olarak 13 Türk Lirası. Yatırımcıların alabileceği toplam pay sayısı ise 156 milyon 800 bin adet lot olarak duyuruldu. Oldukça büyük bir rakam.
Peki bu payların tamamı satılırsa ne olur? Ortaya çıkacak olan toplam meblağ yaklaşık 2 milyar Türk lirası. Bu rakam bize hem halka arzın ne kadar büyük olduğunu hem de şirketin kasasına ne kadar taze kaynak gireceğini gösteriyor.
İşte bu tablodaki detaylar gerçekten çok ama çok önemli. Şirketin yaklaşık 1/4'ü, yani %25'i halka açık hale gelecek. Satılacak lotların aslan payı, yani 116 milyon adedi sermaye artırımı yoluyla geliyor. Peki bu ne anlama geliyor? Bu satıştan elde edilen paranın tamamı doğrudan şirketin kasasına girecek demek. Geriye kalan yaklaşık 41 milyon lot ise ortak satışı. Yani bu paranın geliri şirkete değil, mevcut ortakların cebine gidecek. Bir yatırımcı için bu ayrımı bilmek hayati önem taşır. Ve tabii ki güzel haber, dağıtım yöntemi bireysel yatırımcıya tamamen eşit olacak.
Tamam, şirket yaklaşık 2 milyar lira gibi devasa bir para topluyor. İyi de bu parayla ne yapacak? Bir yatırımcının sorması gereken belki de en önemli soru bu. Şimdi gelin bu toplanan fonların kullanım yol haritasına bir bakalım. İşte paranın gideceği adresler. Gelen fonun çok büyük bir bölümü, bakın %75'e varan bir oranla devam eden projelerdeki yüklenici firmalara yapılacak hak ediş ödemelerine ayrılmış. Bu bize şirketin önceliğinin mevcut projeleri bir an önce bitirmek olduğunu net bir şekilde gösteriyor. %20 ila 30'luk bir paysa yeni arsa alımları ve yeni proje geliştirmeleri için kullanılacak. Yani strateji çok net. Hem mevcut işleri tamamla hem de gelecekteki büyüme için yeni yatırımlara kapı arala. Borç ödeme ve işletme sermayesine ayrılan payların daha düşük olması da önceliğin borç kapatmaktan çok büyümek olduğunu teyit ediyor. Peki az önce bahsettiğimiz o hak ediş ödemeleri tam olarak nerelere gidiyor? İşte bu slide bize somut örnekleri sunuyor. Kocaeli ve Ankara başta olmak üzere Dora Hill'den Next Capital'a kadar pek çok iddialı proje şu anda devam ediyor. Halka arzdan gelecek gelir işte tam olarak bu projelerin bitirilmesini finanse edecek. Bu da bize şirketin büyüme planlarının sadece kağıt üzerinde olmadığını, etek emeğe bürünmüş projeler olduğunu gösteriyor.
Bir şirkete ortak olmadan önce onun mali sağlığına bakmak şart, adeta bir check-up yapmak gibi. Şimdi Zeray GYO'nun bilançosuna, yani finansal fotoğrafına biraz daha yakından odaklanalım. Bilançoda ilk göze çarpan dinamik şu: şirketin varlıkları, yani sahip olduğu her şey artıyor. Bu güzel bir haber. Fakat aynı dönemde yükümlülükleri, yani borçları daha da hızlı bir artış göstermiş. Bu durum genellikle yoğun yatırım dönemindeki inşaat şirketlerinde gördüğümüz oldukça tipik bir tablodur. Yani projeler borçla finanse ediliyor, tamamlandığında ise varlığa ve kâra dönüşmesi bekleniyor.
Ve geldik en kritik slaytlardan birine. Şirket 2024'ün ilk 9 ayında yaptığı işlerden yaklaşık 30 milyon lira brüt kar elde etmiş. Yani sattığı malın maliyetini düşünce kasada para kalmış. Ancak finansman giderleri gibi diğer maliyetler de işin içine girince dönemi 171 milyon liranın üzerinde net zararla kapatmış. Peki neden?
İşte bu neden sorusunun cevabı için şirketin kendi bakış açısına kulak vermekte fayda var. Yönetim Kurulu Başkanı Zekeriya Zerray'ın bu sözü aslında bize bir stratejiyi özetliyor. Bu halka arzı ve GYO'ya dönüşümü şirketin geleceğine dair algıyı tamamen değiştirecek bir dönüm noktası olarak görüyorlar. Yani bir nevi bu zarar tablosunun gelecekteki projelere yapılan yatırımın bir sonucu olduğunu söylüyorlar.
Yani özetle tüm bu finansal bölümün kilit noktası bu. Karşımızdaki tablo henüz satışa dönüşmemiş ve inşaatı devam eden tam 11 projesi olan bir şirketin anlık bir fotoğrafı.
Biliyorsunuz inşaat sektörünün doğası böyledir. Önce harcarsınız, yatırım yaparsınız, projeler bittikçe satışlar başlar ve kar da o zaman yazılır. Dolayısıyla bu rakamlar geçmişin bir sonucundan ziyade geleceğe yapılan yatırımın bir yansıması olarak okunabilir.
Ve geldik son bölüme. Halka arzı katılmayı düşünen yatırımcılar için hap gibi pratik bilgiler ve şirketin verdiği önemli sözler, yani taahhütler neler? Haydi bakalım.
Şirket, yatırımcılara güven vermek için 3 tane önemli taahhütte bulunuyor. Birincisi, halka arz sonrası 15 gün boyunca fiyatı destekleyici işlemler yapılması planlanıyor. İkincisi, ki belki de en önemlisi, hem şirket hem de ana ortaklar tam bir yıl boyunca ellerindeki hisseleri satmayacaklarını sözünü veriyor. Bu, hisse üzerinde ani bir satış baskısı oluşmayacağı anlamına gelen çok önemli bir güvence. Ve son olarak bir yıl boyunca yeni bir bedelli sermaye artırımı da yapılmayacak. Bunlar yatırımcıya biz bu işin ve hissenin arkasındayız mesajı veren standart ama kritik adımlardır.
Ben de katılmak istiyorum diyenler için hızlı bir kontrol listesi, talep toplama tarihleri 10, 11 ve 12 Aralık, dağıtım yöntemi bireysele eşit, bu da küçük yatırımcı için bir avantaj demek. Şirketin katılım endeksi kriterlerine uygun olduğunu da belirtelim ve sakın unutmayın, talep girerken T1 ve T2 bakiyeleri kullanılamayacak, yani hesabınızda nakit olması şart.
Ve son slaytımızda konuyu toparlayalım. Karşımızdaki bu zarar tablosu gelecekteki karlar için ödenen bir yatırım maliyeti mi yoksa bir risk işareti mi? Devam eden 11 büyük proje ve halka arzdan gelecek taze kaynakla planlanan yeni yatırımlar bu finansal fotoğrafı gelecekte parlak bir karlılığa çevirebilir mi? İşte Zeray GYO'ya yatırım yapmanın temel sorusu tam olarak bu. Karar her zaman olduğu gibi sizin. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere.